Her şeyi tek başıma yapmak zorunda olmak beni büyüttü mü bilmiyorum. Ama bana bir şey öğretti. İnsan en çok yalnız kaldığında kendini tanır. Zor günlerde yanında sandığın birçok kişi aslında sadece uzaktan izler. İşte o zaman anlarsın ki herkes dost değildir. Her gülümseyen iyi niyetli değildir. Bu yüzden kimseye gereğinden fazla bağlanma. Çünkü hayat sana en büyük dersleri kendi ayaklarının üzerinde durmayı öğrendiğinde verir.
Benim ben. Hiçbir şeye layık olmayan ama senin medet ettiğin, himmet ettiğin, lütfettiğin, yaşattığın, nefes verdiğin, şu taş etmediğin insan ettiğin, şu kuş etmediğin insan ettiğin ben. Yine sana hadsizlik ettim, yine kapında son nefesimi buldum. Geldim başımı eğiyorum, kapındayım, ne olur aç. Yalvarırım aç şu kapıyı, ne olur içeri sok beni. İstiğfar bu. Bakın hadiste diyor ki, ne mutlu o kimseye ki defterinde çok istiğfar bulunur. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah.